Doğdum istemediler, ölür dediler lan. Babam tuttu elimden, kader dedi kal. Evde ışık hep abimde, bana karanlık pay. Aynam öğretmenimdi, yanlış doğruyu ben saydım say. 16'dan beri iş, hafta sonu ter. Yaşıtlar çocuk kaldı, ben erken çözdüm dert. Dürüstlükle çıktım, kirlenmedi cebim, olgun yüzüm yalan değil. Hayat erken ezdi beni. Siyah giydim çünkü gün doğmadı hiç. Sarhoş bir akıl, ayık bir iç. Anıl diye fısıldar geceler bana, yıkılmam amına koyayım, bu sokaklar şahidim ha. 17'de aşk sandım, sevgiyi ödünç aldım. Aileden görmediğim sıcaklığı onda sandım. 18'de bıçaklandı güven, aldattı kader. Şişeyle konuştuğum günler, borçlar keder. Evden çıktım, yalnızlık evim oldu bir an. Savaşı onlarla sandım, meğer içimdeki hileymiş lan, yılmadım. Dişimi sıktım, hedef bulur söz. Bombalarım vicdan.
Anıl düşer kalka yürür yoluna inat. Sarhoş gibi sallanır ama hedefine. Hayat gözler baygın olsa da içi aydınlık olmaya inat. Anıl düşer kalka yürür yoluna inat. Sarhoş gibi sallanır ama hedefine. Hayat gözler baygın olsa da içi aydınlık olmaya inat.